6 maddede doğalgaz faturanızı düşürün. 1. Güneşten faydalanın. Sabah kalktığınızda ilk işiniz perdeleri açmak olsun. Güneşin batışına kadar da açık kalmasına özen gösterin. Bu sayede güneşin vereceği ısıdan yararlanabilirsiniz. 2. Radyatörlerin önünü boşaltalım. Radyatörlerinizin önünü eşyalarınız ile kapatmamaya dikkat edin. Eğer radyatörlerinizin önü kapalıysa evinizin ısınması kolay olmayacak ve daha çok enerji harcanacaktır. Ayrıca radyatörünüzün arkasına ısı yalıtım levhası koyarak da duvara gidecek sıcaklığın yansıtılarak evinizin içinde kalmasını sağlayabilirsiniz. 3. Kombi 24 saat çalışmak zorunda değil. Sanılanın aksine 24 saat boyunca kombiyi aynı derecede açık bırakmak enerji verimliliği olarak hiçbir fayda sağlayamayacak, aksine doğalgaz faturanızın yükselmesine neden olacaktır. Uyurken battaniye veya yorgan kullanıyorsanız, geceleri kombinizi tamamen kapatabilir veya sıcaklık ayarını minimumda tutabilirsiniz. Sabahleyin ise istediğiniz ayara getirdiğinizde eviniz kısa bir sürede ısınacaktır. 4. Kombilerde bakım ister. Yılda bir kez mutlaka kombinizin bakımını özellikle kış aylarına girmeden önce yaptırmalısınız. Bu sayede kombiniz yüksek verimlilikle çalışacaktır. Bakımı yapılmamış kombiler enerji kaybına ve daha çok doğalgaz faturası gelmesine neden olabilir. 5. Hava kaçaklarına ve deliklere dikkat. Kapı altları ve pencere pervazları enerji kaybına neden olacak en önemli yerler. Eğer pencere pervazlarınız arasından hava giriyorsa eviniz kolay ısınmayacaktır. Şeffaf silikon ile hava kaçaklarını rahatlıkla kapatabilirsiniz. Kapı altlarına ise sünger koyabilir veya rüzgar önleyici süpürgelik takabilirsiniz. Hava kaçaklarını kapattığınızda doğalgaz faturanız da düşüşe geçecektir. 6. İzolasyon. Yalıtımlı camlar ve dış cephe mantolaması da doğalgaz faturasını düşürecek etmenlerin en önemlileri arasında. Binanızda mantolama yoksa yaptırarak %50'ye varan doğalgaz tasarrufu sağlayabilirsiniz.